İş arayanlar dikkat! Jandarmaya 6940 uzman çavuş, AFAD'a 215 personel alınacak. Jandarma Genel Komutanlığı'na 6940 sözleşmeli uzman erbaş alınacak. Başvurular 18 Eylül 2 Ekim'de internet üzerinden yapılacak. Öte yandan Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın AFAD Taşra Teşkilatı'nda çalıştırılacak 215 sözleşmeli personel alınacak. Resmi gazetede yayımlanan ilana göre personel alımı uygulama ve sözlü sınavla yapılacak. Ortaöğretim mezunu adaylarda 2022'deki kamu personeli seçme sınavından en az 60 almış olma şartı aranacak. Ön lisans mezunlarının ise mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarından mezun olmak kaydıyla KPSS 93 puan türünden en az 60 alma şartı bulunuyor. Adaylar başvurularını 9-17 Ekim tarihleri arasında E-Devlet üzerinden Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım veya Kariyer Kapısı ise alimkariyerkapisi.cbiko.gov.tr adresi üzerinden elektronik ortamda yapacak.